Temin kadına yol tarifi verdim ve yanlış yol tarifi verdim. Dedim, dedim. Ajandalarımın hepsi bunlar. Bunları ayrı bir videoda tek tek nasıl kullanacağımızı anlatacağım ama önce şunlar. Bu arada tanıtım videosu gelsin çok istiyorum çünkü bunun içinde buna benzer bir sürü resimler var. Kısaca şu şekilde göstermek istiyorum. O yüzden gelsin. Şunları kesmemiz gerekiyor. Hemen keselim. Zaten videoyu hızlandıracağım. Gördüğünüz gibi hepsini çıkardım. Şimdi buraya koyayım. Bir saniye. Önce şurada iki bin yirmi beş... Aa, ders çalışmak. Ben bugün ders çalıştım ama ders çalışmak istemiyordum. Her spoiler vermeden göstereyim. Burada hafta sonu rutini ve hafta içi rutini de varmış. Ve ben bunları yapmamışım. <laughs> Sorun değil. üç gündür zaten yaptım bunu. Ee, dün ders çalışmamışım. O yüzden şunu yapıştıracağım. Bence çok tatlı olacak. Size nasıl gösterebilirim bir fikrim yok. Para atarsanız kamera alırız. Çok cringe, farkındayım, kusura bakmayın. Şu şekilde. Bu arada ben sifting yapabiliyorum. Benim cadalı kitabım falan da var. Böyle durduğuma bakmayın. <laughs> Yapıyoruz bir şeyler. Tamam. Şimdi şöyle tutayım, siz de görün. Bir şekilde o kadar tatlı oldu ki ben çok bayıldım. Ee, hayatımı romantize etmeye çalışırken günlüğümü yapıştırmak <laughs> istiyorum. Günlüğüm böyle simli çok tatlı bir şey. Ne olarak kullandığımı, günlüklerimi ne olarak kullandığımı sorarsanız ayrı bir video çekip size gösteririm. Hemen şu şekilde yapıştıralım. Tamam. Bunu da yapıştırdık. Hepsine birer tane düşüyor. Yok, daha çok düşüyor. Yemek günlüğüme bu Jesse'yi yapıştıracağım. Çünkü ben Jesse'nin aynı var. Jesse eşittir ben. Gerçekten bu arada. Sonuma ekleyeceğim. <laughs> Şuna bakın. Abi çok tatlılar. Hemen ekleyelim. Ee, Dolores, Georgina George, Candy var. Blair var, Billy Loomis var. Squid Game'deki kişiler var. İngilizcem Cher var. Cher'i biliyorsunuzdur. Gelin var. Öyle bir şey işte Cher. Kız kız filmler izlemeye o kadar bayılıyorum ki. Ders çalışırken ölen bir kız var. <sighs> Şu an buna ihtiyacım yok, o yüzden şuraya koyacağım. iki bin yirmi beşi şuna ilk sayfasına yapıştırmak istiyorum. Buralarda daha bir sürü şeyler alacağım. Ama daha değil.
Evet. Çok tatlı oldu. Şuna bakın. Çok bayıldım. Böyle bir hayvan alacağım. <laughs> Böyle bir hayvan alacağım. Ve ben tabii ki de günlüğüme o hayvan hakkında bir şeyler yazdım. İsmini Basil koymayı planlıyorum. Ben bayır domuzu diyordum. Bayır domuzuyla alakaları yokmuş. Bayır domuzunun ne olduğunu bilmiyordum bu arada. Ailem hala bayır domuzunu bu sanıyor ama. Hayır ailem, bunu izliyorsanız izlemeyeceksiniz hiçbir zaman. Ama ileride izlerseniz bu o değil. Burada ne yazıyor? Hot Girls Have a Toxic Family. Ateşli kızların zehirli ailesi vardır. Evet, kendimi çok kötü hissettiğimde yazdım ve şöyle defterim var. Çok çok kötü hissettiğimde yazıyorum ama bunu. O yüzden her zaman. <laughs> Onu da buraya yapıştıracağım. Ama ailem bu videoyu izlemez. Biz sana ne yaptık diyecekler. Okay. Shut up. Bunu. Bugün bunu yaptım diye paylaşacağım bir saniye. Evet, şu şekilde göstereyim. Böyle tatlı bir şey oldu. Ben çok beğendim. Işığım gitti bir an. Işık çok kötü çekiyor şu an. Ben de iki kişiliyim. Bunu da günlüğüme yapıştırabilirim. Sonra bu ne? Her türlü sorun. Buna yirmi yirmi beş, iki bin yirmi beş şeyini yapıştıracağım. Bunu da kapağına yapıştıracağım yine. Bunu da oraya yapıştıracağım. Hayır, buraya yakışmıyor buna. Test kitabı git başımdan hemen. Çok heyecanlı, şarjım da az. Kanka ders çalış, arkamızda kimse yoktu. Buraya yapıştıracağım. Tedornut'u eh, şuraya yapıştıracağım. Bunu ben bunu çok yanlış yere yapıştırmışım. Bir saniye. Bir saniye. Çıkıyor ama. O yüzden. Aa, şarjım bitiyor. Son. Gerçi bu ikisi şurada kalsın. Bunu da Harry Potter'da şeyde boş şeyleri koyacağım böyle. Aa, çok heyecanlıyım. Bir saniye. altı dakikalık video olmuş. Siz büyük ihtimalle bunun bir dakikasını bile izlemeyeceksiniz. Çünkü ben keseceğim. Şimdi bunları yerleştireceğim. Ee, yarın bayır domuzu diyeceğim. <laughs> Bayır domuzu değil ama bayır domuzu diyeceğim. Bayır domuzumu alıp vlog çekerim. Ve büyük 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 ihtimal ya bugün ya da yarın gün ajandalarımı tanıtım bir video çekerim. Aslında TikTok çekmiştim ama çekmemişim. Çektim sanmışım, çekmemişim. Ay. Arkadaşlar şu an ölümle mücadele. Ah! Bitch. Sıfır kilometre düştü. Kitap vlog da gelir bu arada. İsterseniz. İsteseniz de istemeseniz de gelecek. Ben sticker koleksiyonumu yapıştırırım bunu ziyan olmasın diye. Sticker koleksiyonumu yapıştırmayı. Kalsın mı? Düşünmek gerekiyor bunu. Ha, Tedornut da kalmış. Ben bunları sticker koleksiyonuma şey yapıyorum. Sizi de çok öpüyorum. Kendinizi üzmeyin hiçbir şey için. <laughs> Görüşürüz.